Evet dostlar, yeni bir Y K S çalışma günlüğüm videosuna daha hoş geldiniz. Bu serinin galiba dokuzuncu videosu olacak. Ee, bugün sekiz saat kırk dakikalık bir çalışma sergiledim. Bistürüm de burada. Ee, tabii ki daha alışmamız lazım yani. Sonuçta doktor olacağız inşallah. Ee, şimdiden alışalım diye. Açıkçası bunu neden kullandığımı az sonra göstereceğim. Paragrafı göstereyim hemen. Paragrafın ritminden şöyle. <clears throat> Evet. Ben paragrafı neden halledemiyorum? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Doğru olarak gayet iyi. on dört doğru, iki yanlış. Gayet iyi. Memnunum. Net, net bakımından memnunum bunda. Ama yirmi beş dakikada çözdüm. on altı soruyu yirmi beş dakikada. Yani uzun uzun okumuşum. Bazen anlamıyorum ve tekrar paragrafı okuyorum. İki kez okuyorum falan. Bu sorunu nasıl çözeceğim bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda çözerim. Neyse. Sonrasında e, bisturiyi neden kullandığımı soracak olursanız, e, bugün sabah onla akşam yedi arasında dershanedeydim. Çünkü kütüphanede zorunlu bir şekilde tutuyorlardı. Ve ben de oraya giderken koca kitabımı gö- götüreceğime birkaç e, çözeceğim te- testleri şu şekilde bisturi yardımıyla keserek daha hafif bir şekilde götürmek istedim. E, problemden bir, test, bir test çözdüm. Şu şekilde. Kontrol de etmemişim bile. Neyse. E, sonra rasyonel sayılardan üç test çözmüşüm. Bu bir, bu iki ve bu da üç. üç test çözdüm. Sonrasında Hedef on beş net kitabımdan beş test olması lazım. Bu bir, bu iki, bu üç ve beş. Evet. Bu şekilde beş testi buradan çözdüm. Kalan soruları, evet bununla beraber beş oluyor. beş test çözdüm ve kalan soruları da yarın çözmem lazım. Yani bir test kaldı. Onu da yarın çözsem rasyonel bitmiş oluyor ve bölme bölünebilmeye geçmiş olacağım. Sonra T Y T biyoloji adına e, doktor biyolojiden inorganik bileşikler olması lazım. Onun videosunu izledim ve böyle biyotikten sorularımı çözdüm. Bu şekildeydi. üç test olması lazım. üç dört test falan çözdüm. Sonra Özcan Aykın V D'den e, niye ben konuşamadım? Kekeme oluyorum videoyu çekerken. Özcan Aykın V D D'den heh, kuvveti hem videosunu izledim. İki tane normal videosunu, konu anlatım videosunu izledim. Hem de hmm, şey soru çözümü videosunu izledim.
Evet. Burasıydı. Buradan başlamıştım. Şurası iki video bitti. Sonrasında soru çözümü videoları vardı. iki video. Yarından itibaren de iş güç ve enerjiye geçeceğim. Şu şekilde şuradan göstereyim. Ee, odakla. Heh. Kuvvet bir ve kuvvet iki videosunu dün izlemiştim. Ee, üç ve dördü bugün izledim. Soru çözümlerini de ben kendim çözmüştüm. Çözemediğim sorulara baktım. Yarın da iş güç enerjiden devam edeceğim. Sonrasında e, Özcan Aykın V D'den e, konuları dinledikten sonra kekeme oldum ben, konuşamıyorum. Diksiyonum gayet iyi yani. Neyse. Ee, Özcan Aykın V D'den heh, konuşabildim. Şurası olması lazım. Evet, mavi tik attıklarım. bir, iki, iki test çözmüşüm. Ama zaten iki testte Özcan Aykın V D'den çözdüğüm için e, dört test oluyor. Evet, bugünüm benim için bu şekilde geçmişti. İnşallah sizin için daha verimli bir gün geçmiştir. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.